İsminiz neydi?
Merhaba, ismim Ahmet.
Ahmet, evde beslediğin bir evcil hayvanın falan var mı?
Evde beslediğim iki tane kedim var.
Peki önceden beslediğin hayvanın var mıydı?
Bir tane muhabbet kuşum vardı. Öldü.
Ahmet, bildiğin gibi önümüz kış. Sokakta kalan hayvanlar için ne düşünüyorsun? Ne yapmalıyız?
Sokakta kaybolan hayvanlar sahiplendirmeli ya da barınaklara bırakılmalı.
Sen barınağın nasıl bir yer olduğunu biliyor musun Ahmet?
Biliyorum.
Gittin mi, gördün mü?
Bir kere ziyaret etmiştim. Aslında Türkiye'deki barınaklar pek güzel değil. Kedilere, köpeklere orada çok iyi bakılmıyor aslında ama yapacak bir şey yok.
Evet. Takipçilerimiz de zaten söylüyor öyle şeyler olduğunu. Ahmet, e, peki sana bir şey sorabilir miyim?
Sorabilirsin.
Bu sokakta kalan hayvanları kısırlaştırmalı mıyız?
Bence kısırlaştırılmalı. Ölmelerinden daha çok kısırlaştırmaları daha iyi.
Evet. Çünkü mesela teyzen olur, halan olur, evde evcil hayvan besleyen var mı?
Var.
Kim?
Teyzem besliyor. İki tane tekir kedi besliyor bahçesinde.
İki tane tekir kedi besliyor bahçesinde.
Evet.
Teyzem bence kediler hakkında çok şey biliyordur. Dostlarım kanalını biliyor musun Ahmet? Abone oldun mu?
Biliyorum, aboneyim şu an.
Merhaba, isminiz neydi?
Özgür.
Özgür, senin için bugün birkaç tane sokak hayvanları ile ilgili soru hazırladım. İstersen sana sorabilirim.
Tabii sorabilirsiniz.
Sokak hayvanları denince aklınıza ilk ne geliyor?
Yani sokakta kalmış kediler, köpekler, aç, susuz yaşayan köpek, kediler geliyor.
Peki Özgür, yaşadığın çevrede sokak hayvanlarının durumu hakkında ne düşünüyorsun?
Yani bizim ma- mahallemiz e, kedilere özel kap koyuyorlar. Yani memnunum bizim mahallemizden.
Sizce sokak hayvanlarının en büyük sorunları nelerdir?
En büyük sorunu bazı insanların e, köpeklere, kedilere kötü davranması veya mama kaplarını tekmelemeleri.
Peki kişisel deneyimden sorabilir miyim birkaç tane?
Tabii sorabilirsin.
Daha önce bir sokak hayvanına yardım ettiniz mi? Ettiyseniz nasıl?
Ettim, şöyle ettim. E, köşeye köşeye kap koyarak, yemek koyarak öyle yardım ettim.
Sokak hayvanları ile ilgili yaşadığınız, unutamadığınız bir anınız var mı?
Anım e, şöyle olmuştu. Köpeğin karnından şey kedinin karnından ip çıkmıştı. Onu veterinere götürmüştük. O aklımda.
Sokak hayvanlarını besleme ya da koruma konusunda düzenli bir alışkanlığın var mı Özgür?
Alışkanlık var, evet, alışkanlığım var. Yemek veriyorum. Hemen hemen iki günde bir yemek veriyorum.
Peki Özgür. <laughs> Dur şunları yesin. Peki Patidostlarım kanalını takip ediyor musun Özgür?
Evet. Ya.
Özgür, e, Patidostlarım kanalını takip ediyor musun?
Evet, takip ediyorum ve videolara güzel güzel yorumlar da atıyorum.
Peki bu video kanalda yayınlayabilir miyiz?
Tabii yayınlayabilirsiniz.
Arkadaşlar siz de e, yorumlara yazın bu sorular hakkında. Kendine iyi bak Özgür.
Siz de kendinize iyi bakın.
Merhaba, isminiz neydi?
Ömer.
Ömer, senin için on tane sokak hayvanları ile ilgili soru hazırladım. Sorabilir miyim?
Sorabilirsin.
Başlıyorum, hazır mısın? Sokak hayvanlarını seviyor musunuz?
Evet.
Yaşadığınız yerde sokak hayvanları var mı Ömer?
Var. Besleyenler de var.
Sizce sokak hayvanları korunmalı mı?
Çünkü zarar veriyorlar dışarıda, tekmeliyorlar falan.
Daha önce bir sokak hayvanına su ya da yemek verdiniz mi? Nasiplendirdiniz mi onu?
Verdim tabii ki de yemek verdim, su verdim.
Teşekkür ederiz. Sokak hayvanları sizce mutlu mu Ömer?
Bence mutlu değiller. Çünkü çünkü e, dışarıda kalıyorlar, yalnızlar.
Neden? Belediyelerin sokak hayvanlarıyla ilgilenmesi gerektiğini düşünüyor musun Ömer?
Tabii ki de düşünüyorum.
Ne yapmalılar sence?
E, barınağa veya sahiplendirmeleri lazımlar.
Peki Ömer, hiç barınağa falan gittin mi? Barınağın nasıl bir yer olduğunu biliyor musun?
Hayır, gitmedi.
Yani barınağa bir gün gidip görmeni isterim. Arkadaşlar siz de gidip görebilirsiniz. Peki Ömer, eee, sokak hayvanları için barınaklar yeterli mi?
Hayır, yeterli değil.
Neden sence? Orada kötü mü bakıyorlar?
Evet, kötü bakıyorlar. İyi beslemiyorlar, zarar veriyorlar hayvanlara.
Sokak hayvanlarına zarar verenlere ceza verilmeli mi Ömer?
Bence verilmeli hapis veya para cezası gibi.
Kesinlikle. Siz bir sokak hayvanı sahiplenmeyi düşünür müsünüz?
Tabii ki de düşünürüm. Kedi, kedi veya köpek ikisinden biri.
Ömer, Patidostlarım kanalını takip ediyor musun?
Evet, takip ediyorum.
Ee, severek izlediğin video var mı? Veya içerik. En çok hangi içeriği seviyorsun?
Evet var. Arabayla kedi besleme.
Arabayla kedi besleme.
Evet, en beğendiğim o şu an.
Ömer, bu video kanalda paylaşabilir miyiz?
Tabii ki de paylaşabilirsiniz.
Beni takip edip kanala abone olup kanalıma destek olduğun için sana kruvasan hediye etmek istiyorum Ömer.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar görüşürüz. Merhaba, isminiz neydi?
İsmim Muhammed, soyadım Değirmen.
Muhammed, e, sana sokak hayvanları ile ilgili on tane soru hazırladım. Sorabilir miyim?
Tabii ki de sorabilirsin.
Hazırsan başlıyoruz.
Tamam.
Sokak hayvanları ile ilgili genel düşünceleriniz nelerdir?
Yani sokak hayvanları da bu dünyanın bir parçası olarak bizimle beraber yaşıyorlar. Onlara tabii ki de sahiplenip yardım etmemiz gerekiyor. Onları beslememiz gerekiyor. Onlara bir yuva kurmamız gerekiyor açıkçası.
Teşekkürler. Sizce sokak hayvanları günlük hayatta hangi zorluklarla karşılaşıyor olabilir?
Yani günlük hayatta zaten malum kış geliyor. Onlar da dışarıda üşüdükleri için. Onlara en azından bir barınak ya da bir küçük bir yuva gibi bir yer yapmamız lazım tabii ki de. Onları beslememiz gerekiyor, yardım etmemiz gerekiyor. Çünkü onlar da bu dünyanın bir parçası tabii ki de.
Arkadaşlar ben de bu soruları sorarken siz de o, o an yorumlara cevaplar bilir, verebilirsiniz.
Ay Allah.
Yaşadığınız çevrede sokak hayvanlarına yeterince ilgi gösteriliyor mu ve neden?
Yani ya- yakınlarım evet yardım ediyor fakat genel olarak bazı insanlar hayvanlara zarar veriyor. Onları mesela bazıları sokağa terk ediyor. Bir önce besleyip sonra sokağa terk edebiliyorlar. Yani bence bu yanlış bir şey kesinlikle. Onlara yani ömrümüz yettiğince yardım etmemiz gerekiyor.
Ben de öyle düşünüyorum.
Sıradaki sorumuz geliyor. Daha önce bir sokak hayvanına yardım ettiyseniz bunu nasıl yaptınız?
Bir sokak hayvanına evet yardım ettim. Bir kedi baktım dışarıdaydı yavru. Zor durumdaydı. Ona bir mama alıp marketten iyice yedirdim. Ona sıcak bir yer yaptım. O şekilde yaşıyordu. Sonrasında büyüdü, artık sokakta öyle diğer kediler gibi yaşıyordu.
Sokak hayvanlarının korunması sizce neden önemlidir?
Koruması önemlidir çünkü onlar da tabii ki de bir canlı. Onlar da bizim gibi yaşıyorlar. Tabii ki de onlara da yardım etmemiz gerekiyor.
Belediyelerin sokak hayvanları için yaptığı çalışmaları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani bana göre bence yetersiz. Neredeyse her mahalleye en az bir birkaç tane yuva yapılmalı. Onlar için her zaman oraya mama bırakılması lazım. Ben bunu yetersiz buluyorum çünkü neredeyse hiçbir yerde yok.
Sokak hayvanları konusunda toplumun bilinç düzeyi sizce yeterli mi, yetersiz mi?
Yani bilinçli de var, bilinçsiz de var. Yani bu tam o arasında gibi bir şey aslında.
Ha, karışık.
Evet.
Neyse. Sizce sokak hayvanları için en etkili çözüm nedir Muhammed?
En etkili çözüm bence herkes bir araya gelip onlara yardım etmesi lazım. Yani mama vermesi lazım, yuva yapması lazım. Çünkü onlar da zor durumdalar, açlar. Hep beraber bir araya gelirsek onlar daha iyi şey olur, yaşarlar.
Evet. Dokuzuncu sorumuz geliyor Sait. Sokak hayvanlarına karşı bireyler günlük hayatta neler yapabilir?
Günlük hayatta ne yapabilir? Soruyu tekrar alabilir miyim?
Sokak hayvanlarına karşı bireyler günlük hayatta neler yapabilir? Mesela işte kap koyabilir.
Tamam, evet, yani onlara bir mama kabı koyup besleyebilirler, su verebilirler, yardım edebilirler onlara ya da sokaktan bir kedi ya da bir köpek sahiplenebilirler. Bu şekilde.
Evet Sait. Onuncu sorumuz. Son soru. Sokak hayvanları ile ilgili gelecekte nasıl bir toplum görmek istersin?
Gelecekte nasıl bir toplum görmek isterim? Onlara yardım eden bir toplum görmek isterim. Onları besleyen, sahiplenen bir toplum görmek isterim. Daha çok zarar vermeyen bir toplum görmek isterim açıkçası.
Patidostlarım kanalını takip ediyor musun?
Evet, ediyorum.
Dostum, o yüzden sana bir kruvasan hediye ediyorum. Arkadaşlar, siz de bunlardan kazanmak istiyorsanız kanalımıza abone olup takip edip bizi bulmanız yeterli. Merhaba, isminiz neydi?
İsmim Ahmet.
Ahmet, sana on tane soru hazırladım sokak hayvanları ile ilgili. Ee, sorabilir miyim?
Sorabilirsin, başla.
Birinci sorudan başlıyoruz. Hazır mısın? Sizce sokak hayvanları bir şehir için ne ifade ediyor?
Bir şehrin simgesidir sokak hayvanları.
Sokak hayvanları ile insanlar arasındaki ilişkiyi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Sokak hayvanlarıyla insanların ilişkisini çok iyi değerlendiriyorum. Aradaki bağlantı, samimiyet, sevgi, saygı.
Sokak hayvanları ile ilgili sizi en çok üzen ya da düşündüren durum nedir Ahmet?
Dışarıda bu soğukta kalmaları beni çok üzüyor. Aslında hepsi sahiplendirilmeli. Ee, bir tane eve yerleştirilmeli.
Malum önümüz kış.
Evet.
Çocukların sokak hayvanlarına bakış açısı hakkında ne düşünüyorsun Ahmet?
Bence çocuklar çok bilinçli sokak hayvanları hakkında. Hepsi birer sokak hayvanını sahiplenmeyi düşünüyordur bence.
Beşinci sorumuz geliyor.
Tamamdır.
Sokak hayvanlarına yardım eden insanları gördüğünüzde neler hissediyorsunuz?
Çok seviniyorum, mutlu oluyorum. Daha hala bir umut olduğunu düşünüyorum.
Ben de çok duygulanıyorum arkadaşlar. Ahmet, sence sokak hayvanları ile ilgili yanlış bilinen düşünceler var mı? Varsa neler? Söyle bize.
Bence var, eee, çok kirli, pis olduklarını düşünüyorlar. E, insanlara zararlı olduklarını düşünüyorlar. Bence hiç de değil.
Sokak hayvanlarının yaşam koşulları nasıl iyileştirebilir Ahmet sence?
Sahiplendirilerek ya da e, en kötü ihtimal barınaklara götürülerek.
Peki barınakların nasıl bir yer olduğunu biliyor musun Ahmet?
Evet biliyorum. Maalesef Türkiye'deki barınaklar pek güzel değil.
Ahmet, sokak hayvanları ile ilgili bir kural koyacak olsan bu ne olurdu?
Sokak hayvanları ilgili bir kural koysam hepsinin sahiplendirilmesi.
Hepsini sahiplendirmesi dedim.
Evet.
Sokak hayvanları ile ilgili topluma vermek istediğin bir mesaj var mı Ahmet? Son sorumuz olarak.
Var. E, hepsi sahiplendirilmeli. Çok temiz e, hayvanlar. Çok mu- sevgili, saygılı hayvanlar. Bu kadar.
Ahmet, kanalımıza abone oldun mu?
Evet, aboneyim.
Peki en çok izlediğin video hangisi?
Arabayla kedi besleme videoları.
Arabayla kedi besleme videoları. Herkes zaten onu istiyor ama bilmiyoruz arkadaşlar. Devamı gelecek. Neyse Ahmet, teşekkür ederiz.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Kanalımıza katılıp abone olduğu için sana teşekkür bağımında kruvasan veriyoruz.
Teşekkürler.
Arkadaşlar, siz de bunlardan kazanmak istiyorsanız bizi bulun. Merhaba, isminiz neydi?
Eren.
Eren, sana sokak hayvanları ile ilgili on tane soru soracağım. Hazır mısın?
Hazırım.
Sokak hayvanlarıyla aynı yaşam alanını paylaşmak sizce zor mu kolay mı? Neden?
Neden zor olsun? Z-
Sokak hayvanlarının şehir yaşamına alıştığını düşünüyor musun Eren?
Bence alıştığını düşünüyorum. Çünkü her evin kapısında en azından bir iki tane kedi oluyor.
Evet. Si- sence bir sokak hayvanı en çok neye ihtiyaç duyar?
Sıcak bir barınak. Bir de yemek.
Eren, yemek konusunda haklısın ama barınak konusunda pek haklı olduğunu düşünmüyorum. Yani barınak gittin mi, gördün mü hiç?
Ee, hiç görmedim ama videolarını görmüştüm.
Yani o videolardaki yalan kardeşim. Bir gün gidip görmeni isterim yani. Neyse. Sokak hayvanları ile ilgili haberler sizi nasıl etkiliyor?
Ben kötü etkiliyor. Kedileri mesela beslemiyorlar, şiddet uyguluyorlar.
Mahallenizde sokak hayvan Mahallenizde sokak hayvanları için yapılan olumlu bir davranış gördünüz mü?
Mahallemizde kedileri besliyorlar. Sonra küçük küçük şeyler var. Kedi evleri var.
Sokak hayvanları ile ilgili sizi mutlu eden bir şey, bir olay yaşadınız mı?
Bir olay yaşa, yaşadım.
Ne?
Kedileri mesela besleyenleri çok görüyorum. Yardım edenleri çok mutlu ediyor.
Bu sizi mutlu ediyor. Sizce sokak hayvanlarına yaklaşım kişiden kişiye neden değişiyor? Hani mesela hastalığı olan falan var ya. Eve koymuyor anneler falan.
Aynen.
Kediler.
Bazılarının alerjisi oluyor, bazıları hoşlanmıyor, korkuyor.
Eren, hazırsan sekizinci soru geliyor.
Hazırım.
Sokak hayvanları hakkında toplumda daha fazla konuşulmalı mı? Neden?
Bence konuşulmalı ve kedilere daha çok beslenmeli, daha çok bakılmalı.
Sokak hayvanları ile ilgili bir alışkanlık edinmek ister miydiniz? Ne olurdu?
Yani alışkanlık edinmek isterdim. Mesela kedileri daha çok şeye bakma. Kedileri
Sokak hayvanları ile ilgili bir alışkanlık edinmek ister miydin? Ne olurdu?
alışkanlığım var. Sabahları e, e, markete gittikçe kedileri besliyorum. Yemek mama alıyorum onlara.
Çok güzel. Son sorumuz geliyor Eren. Sokak hayvanlarının geleceği hakkında umutlu musun?
Umutluyum. Kedilerimiz daha çok şey yapmalı. Ki.
Ne? İsminiz neydi?
Arif.
Arif, sana bugün sokak hayvanları ile ilgili on tane soru hazırladım. Hazır mısın?
Hazırım.
Başlıyoruz.
Başlayalım.
Sokak hayvanları denince aklına ilk ne geliyor Arif?
Kedi köpek.
Kedi, köpek.
Evet.
Yaşadığın çevrede sokak hayvanlarının durumu hakkında ne düşünüyorsun Arif?
Sokak yaşadığım çevrede mesela örnek mahallemden vereyim. Sokaklar, sokaklarda kedilerimize, köpeklerimize sahip çıkıyorlar. Bu güzel bir durum. Ee, diğer çevrelerde ne oluyor tam olarak bilmiyorum.
Durumu. Ee,
Ee, inşallah orada da kedilerimize, köpeklerimize sahip çıkıyorlardır. Veya diğer hayvanlarımıza.
Sence sokak hayvanlarının en büyük sorunları nelerdir?
Ee, şimdi bizim açımızdan mı yoksa sokak kedileri e, veya köpekleri hakkında mı? Açısından mı?
Sence yani sokak hayvanlarının en büyük sorunu yani. Sokak kediler hakkında.
Ha.
Hani nasıl diyeyim, dışarıda falan kalıyorlar ya.
Ee, belki bizim açımızdan
Bizim açımızdan ne yapmalıyız?
kedilerimize, köpeklerimize sahip çıkmalıyız. Sonuçta onlar da bir canlı. Ee, kötü açıları da mesela çöpleri falan çok dağıtıyorlar. Bence kötü açısı bu olabilir.
Olabilir. Onlar Allah'ın sessiz kulu, bilmiyorlar yani.
Evet,
Neyse. Kişisel deneyime geçiyoruz Arif. Hazır mısın?
hazırım.
Daha önce bir sokak hayvanına yardım ettin mi? Yardım ettiysen bize anlatabilir misin?
Ettim de hani hatırlamıyorum, anlatacağım bir şey yok.
Evet, sıkıntı yok. Sokak hayvanları ile ilgili yaşadığın, unutamadığın bir anın var mı Arif? Köpek kovaladı mı? Bir şeyler oldu mu?
Evet, kovaladı. Şimdi bir gün arkadaşlarımla internet kafeye gittim. Sonra işte arkadaşım benim hesabımı çaldı diye arkadaşıma tripliyim. Sonra iki tane yol var, bir düz yol bir de tarlalı yol.
Bunlar düz yoldan gidiyor diye ben tarladan gideyim dedim. Tarladan giderken işte yedi tane köpek. Böyle peşlemedi. Ben tabii o zamanlar küçüğüm. Peşlemedi. Hani iki tanesi koştu bana doğru ama sadece havladı. Ayağımda da terliğim vardı. Koşarken terliğim takıldı. Terliğim de yırt- yırtıldı. Tek ayak koşa koşa artık eve gittim. Ağlaya ağlaya. Bu.
Biraz şeymiş.
Evet, biraz şey.
Sokak hayvanlarını besleme ya da koruma konusunda düzenli bir alışkanlığın var mı Arif?
Yok, düzenli bir alışkanlığım yok ama yardıma ihtiyaç olduklarında yardım ediyoruz tabii.
Düzenli bir alışkanlık, pardon sözünü kestim. Düzenli bir alışkanlık edinmek isteseydin o ne olurdu? Hayvanlar hakkında. Mesela sabahları kalkıp yemek almak, mama vermek.
Her, her gün kapımın önünde bir mama koyabilirdim mesela yani.
Öyle bir şey isterdin yani ileride.
Aynen.
Neyse. Toplumsal ve belediyelerle ilgili soru geliyor. Belediye. <laughs> Dur dur. Arif, toplumsal ve belediyeler belediye toplumsal ve belediyelerle ilgili soru geliyor.
Gelsin.
Belediyelerin sokak hayvanları için yaptığı çalışmaları yeterli buluyor musun ve neden?
Bulmuyorum. Şimdi mesela sahipsiz hayvanları alıp topluyorlar. Bence çok yanlış bir şey. Ee, sahiplendirmeleri daha mantıklı. Buna belediye değil de bence Türk milleti bir el atıp sahiplenmeli. Mesela bizim kanal sahiplerimiz bunu yapıyor. Videolarda var bence kanalda, ben izliyorum.
Pati dostlarımı yakından takip ediyor arkadaş.
Evet. Editsiz besleme videoları falan da var yani, görüyorum. Bunların hepsi sahiplendirilen hayvanlar. Yani ev hayvanları değil. İzliyorum.
Arif, dokuzuncu soru geliyor. Hayvan barınakları hakkında ne düşünüyorsun?
Daha önce hiç gitmedim, bilmiyorum.
Yani bence bir gidip görmelisin yani. Hayvanları nasıl davranıyorlar görmelisin.
İnşallah elbet bir gün.
Çözüm önerileri kısmına geçiyoruz.
Evet.
Arkadaşlar siz hazırsanız. Sokak hayvanları sorununa kalıcı çözüm ne olabilir?
Sokak hayvanlarına kalıcı çözüm. Ee, eğer hepimiz sahip çıkarsak kalıcı çözüm zaten ortaya çıkmış oluyor bence.
Kısırlaştırma çalışmaları hakkında ne düşünüyorsun?
Yanlış buluyorum. Dediğim gibi e, hepimiz sahip çıkarsak zaten sorun da kalmaz. Kedilerimizin zararı da kalmaz. Köpeklerimizin aynı şekilde.
Arif, toplum olarak sokak hayvanlarına karşı nasıl daha duyarlı olabiliriz?
Nasıl? Mesela örneğin korkutmadan, peşlemeden veya e, örneğin evde kemik falan yiyor, şey kalıyorsa köpeklerimize verebiliriz, doyurabiliriz.
Mesela ben sağda solda görüyorum arkadaşlar. H yüzde falan köpeği görünce kornaya basıyorlar. Neyse.
Farkındalık, farkındalık kısmına geçiyoruz Arif.
Geçelim.
Sokak hayvanları ile ilgili eğitimlerin okulda verilmesi sizce önemli mi?
Bence evet. Ee, buna özel bir ders değil ama bazı derslerde anlat anlatılmalı bence. Ee, insanlar ağaç yaş iken eğilir. Örneğin bu bir atasözü. Herkesten duyamazsınız, söyleyeyim dedim.
Arkadaşlar son sorumuz. Arif hazır mısın?
Hazırım kardeşim.
Sokak hayvanları için bireysel olarak herkes neler yapabilir?
Bireysel olarak herkes sadece iyi davransa zaten bazıları ekstra olarak e, bir şeyler de yapıyor. Sadece herkes iyi davransa yeter.
Arif teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Sen zaten yakından bizim dostumuz, bir takipçimizsin.
Evet, takip ediyoruz.
O yüzden arkadaşlar Arif'e teşekkür bağımında bir kruvasan hediye etmek istiyorum.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz. Merhaba, isminiz neydi?
Samet Vardar.
Samet, sana birkaç soru sorabilir miyim?
Sor.
Gerçi birkaç değil de on tane soracağım.
Sor.
Ee, sence sokak hayvanları bir şehir için ne ifade ediyor?
O şehrin simgesi, o şehirli yani sokak hayvanları eğer toksa o şehir sokak hayvanlarına iyi davranır ama açsa iyi davranmaz. Önemsemez.
Sıradaki sorumuz geliyor.
Gelsin.
Sokak hayvanlarıyla aynı yaşam alanını paylaşmak sence zor mu, kolay mı?
Kolay.
Yani niye paylaşmayalım değil mi?
Yani niye paylaşmayacaksın ki?
Onlar da bizim bir yavrumuz yani.
Sen güzel davransan o da sana güzel davranır. Sen ona kötü davranırsan o sana saldırır.
Tabii ki.
Tabii ki.
Vallahi doğru konuştun.
Doğru.
Neyse. <clears throat> Sence bir sokak hayvanı en çok neye ihtiyaç duyar? Kedidir, köpektir mi?
Barınma ve yemek.
Aynen öyle. Sokak hayvanları ile ilgili haberler sizi nasıl etkiliyor? Yani seni nasıl etkiliyor bu haberler?
Kötü etkiliyor ya.
Ne yönden ama mesela?
Kötü bir şey görüyorsun. Adam almış kediyi tekmelemiş, uçurmuş ileriye doğru. O kötü bir şey. Onu
Peki Samet, bunu yapanlara e, yani ceza verilmeli mi?
kesinlikle hapis cezası olur. Aynısını ona yapmak olur yeri gelir.
Mahallende sokak hayvanları için yapılan olumlu bir davranış gördün mü?
Hayır.
Yani hiç mi böyle yemek kabı falan koymuyorlar?
Yok, koymuyorlar.
Neyse. Sokak hayvanı ile ilgili sizi mutlu eden bir şey yaşadım mı yani? Seni mutlu eden bir şey yaşadın mı sokak hayvanı ile ilgili?
Yaşamadım.
Yaşamadın mı?
Ya, hatırlamıyorum, aklıma gelmiyor şu an.
Sence sokak hayvanlarına yaklaşım kişiden kişiye neden değişiyor?
İnsanın büyümesiyle ilgili. Annesi babası nasıl davrandıysa o da sokak hayvanlarına öyle davranıyor.
Aynen öyle. Sokak hayvanları hakkında toplumda daha fazla konuşulmalı mı ve neden?
Konuşulmalı çünkü insanlar hayvanların ne kadar zor bir hayat çektiğini öğrense daha güzel davranabilir. Sokak kapılarına yemekler koyabilir. Ufak bir kutu koyabilir geceleri orada kalmaları için.
Peki senin evde beslediğin evcil hayvanın falan var mı?
Eskiden vardı.
Neydi?
Balık, kuş, kaplumbağa.
Kaplumbağa.
<laughs> Kaplumbağa.
Güzel.
Sana o zaman en sonuncu soruyu soruyorum Samet. Hazır mısın?
Hazırım.
Sokak hayvanlarının geleceği hakkında umutlu musun?
Yok değilim. Türkiye'de değilim. Türkiye'de gelecek. Eğer toparlanmazsa yani hiç güzel haber gelmiyor ki.
Neden?
Biri alıyor arabasının arkasına köpeğini koyuyor, sürüklüyor. Diğeri gidiyor tekme atıyor. Kö- kesip yiyorlar kedileri. Öyle hayat mı olur?
Neyse gizemli dostum. Teşekkür ederiz. Bu videoyu kanalda yayınlayabilir miyiz?
Şey değil. Yayınlayabilirsin.
Teşekkür bağımında sana bir tane kruvasan veriyoruz. Arkadaşlar siz de kazanmak istiyorsanız dediğim gibi yorumlara yorum atın, like atın, beğenin, abone olun. Bye.